Para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak'tan altın yatırımcılarını kuyumcularda kuyruk yaptıracak rekor tahmin geldi. Kendisine sorulan gram altın 2000 Türk lirası olur mu sorusuna verdiği yanıt şaşırttı. Son dönemlerde yükseliş yönünde olan altın fiyatları yatırımcılar tarafından merak ediliyor. Altına yatırım yapan vatandaşlar uzman isimlerin altın yorumlarını ve tahminlerini yakından takip ediyor. Bir tahmin de para piyasaları uzmanı Kolçak'tan geldi. Para piyasaları uzmanı Hatice Kolçak son dönemlerde sürekli yükselişte olan altın fiyatları için önemli açıklamalarda ve tahminlerde bulundu. Merkez bankalarında yaşanan gevşeme hareketlerinin de altın fiyatlarına olumlu yönde etkisinin olacağını açıkladı. Ekonomist Hatice Kolçak altın için beklenen hareketin bir miktar geldiğini dile getirdi. Yapmış olduğu açıklamalarla dikkat çeken Kolçak gram altının artık 1100 TL'nin üzerine çıktığını ifadelerine ekledi ve açıklamalarına şöyle devam etti. Gram altın fiyatlarında 1200 TL'leri hedeflemiştik. Oralara yaklaştık. 2022 altın için kötü bir seneydi. Bütün merkez bankaların sıkılaşma politikaları içerisinde olduğu bir seneyi geride bıraktık. Altın, gümüş, kriptolarda hep satış gördük. 2023 yılında agresif faiz artışları olmayacak. Bu süreç altına yarayacak. Ons altın tarafında 4000 dolar beklentisi var. Swiss'ten yapılan açıklamada, ons altın için 2500-4000 bin dolar arasında bir tahmin yapıldı. Ortak bakış açısı altında güçlenme bekleniyor. Sepette %25 altın olmalı. Bana altın bozduruyor musunuz diye soruyorlar. Hayır, bozdurmuyorum. 2023'te ons altın için benim beklentim 2000 dolar ve üzeridir. Dolar kurunda bir hareket gelecek. Kontrollü bir yükseliş olacak. 22-23'ler artık uzak değil. 2023 yılında gram altın için tahminim 1500-2000 lira arasındadır. 2023'te bu hedefleri yakalayacağız şeklinde konuştu. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altındaki yükselişin sene boyunca yaşanacağını ancak Mart ayına kadar keskin bir yükseliş beklediğini söyledi. Tele1'de yer alan habere göre, Memiş, Mart sonuna kadar gram altının 1500 Türk Lirası seviyelerini bulmasını beklediğini belirtirken, şu an için altının bütün döviz birimlerinden daha makul olduğunu aktardı. Doları olan yatırımcılara da seslenen Memiş, 2023 yılında yatırım sepetine dolar eklemenin mantıklı olmadığını söyledi. Altın ve gümüşün bu yılın yıldızı olacağını belirten uzman isim, yabancı para birimi olarak sterlinde bir gelişme yaşanabileceği uyarısında bulundu.